Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kürşat Emre Gök. Bugün sizlerle birlikte ilk kanalın ilk oyun videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Ee, bugün P U B G oynayacağız. T D M atacağım arkadaşlar. Kısa sürecek video. Çok konuşmayayım diyorum. Hemen maçı başlatıyorum. Arkadaşlar videoyu daha önceden de çekmeye çalıştım. Ekran kaydı alınca oyun kasmaya başladı. O yüzden ben de böyle bir şey denedim. Kamerayla üstten kayıt alacağım. O yüzden tablet kadrajdan çıkarsa tekrar çekmek zorunda kalacağım. Umarım çıkmaz. Ve başladı, evet. Hah, şöyle yapayım. Ben de böyle yukarıdan bakayım da inşallah çıkmaz. Şöyle elimize alalım. İnşallah victory verir. Victory alırız. Bu arada e, pikseller biraz kötü olabilir. Akşamdayız. Şöyle lambayı yakayım bir. Evet, biraz güzelleşti gibi. Spreyimizi bir deneyelim. Güzel, dört çizdik. Şuradan umarım atak başlar. Ben kendi tablet ekranına dönüyorum. Çıkana kadar şerefsiz çıkmadı. Neyse, adamla beraber aldık. Güzel. Bir Mustafa Muhammed sözü vardı. Önemli olan gol atmak değildir. Önemli olan takımının gol atmasıdır yani. Evet, şöyle kadrajdan çıkmasın. Biraz zor olacak. Kötü oynarsam kusuruma bakmayın. İki parmakla devam ediyorum. Üçe geçiş yapacağım inşallah Allah izin verirse. Lan, lan tuş basmıyor.
Ağlama be!
Lan.
Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Os, mermim bitti. O nane yedi. Oh shit, hevgurgi. Tam birini aldık, güzel. Bir mermi yenileyelim. Güzel, onu da aldılar. O ne lan, oradan bakıyor. Hayırdır sen?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Nereye kaçtı lan o? Ka- kaçtı kaçtı. Şöyle arkadan. Lan ölmedi. Hoş kaçtı. Ka- kaçtık. Lan oğlum ben bu tuşa niye basamıyorum ki? Şu M dördünü alak da bir beş elli altılık da silahımız olsun. Belim ağrıdı bu arada. Çok değişik bir şekilde duruyorum.
Güzel. O M dört de daha iyi atıyormuşum lan spreyi. M dört kullanayım bari. Güzel öldürdü onu. Lan oradan ne çıkıyor öyle?
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Dur çantadan şöyle şey yapalım. Holo'yu buna takalım. Bu arada pusuyor diyenlere bu zaten eğlence modu. Bunun amacı bu. Güzel, onu da aldık. Bu arada arkadaşlar onunla baka dursun, biz onu alalım. Ah shit, hevgörgi. Almıştır inşallah. Almış, tamam güzel. Uf, belim ağrıdı. Lan oğlum yerden ne alıyorsun? Allah belanı versin oyunda. Of. Mermi doldursana be adam. Yeter be bayvan. Oy. Aha. Uy, havada vurdum. Ha, herhalde canı azdı. Çok sıkmadım çünkü. Bu arada P U B G'den partnerliği daha isteme <laughs> zaman değil galiba P U B G'den partnerlik. Kör oldum. O kadar kötü sprey mi olur? Çıksana lan. Öldü herhalde. Tövbe. Aha. Adam Scarlet ile sıkmış oğlum bize. Uf, belim ağrıdı arkada. Bir de Kar doksan sekiz. Bu Allah belanı versin oyun ya. Kar doksan sekiz deneyecektim. Umarım beğenirsiniz videoyu. Ya bu fight nerede dönüyor ya? Aha. Lan. Lan Allah belanı versin. Daha bu tap... Uy, ikisini bir anda aldım, güzel. Daha bu tablete alışamadım ya. Lan Allah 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 Allah. Ha, öldür. Oh shit. Öldürdü. Ha, öldürdü onu. Allah pardon arkadaşlar. Kadrajdan çıkmamıştır umarım. Al. Kameraya bakıyordum, adam beni vurdu, güzel. Neyse öndeyiz. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Bu altı dakika yeter. Hatta yedi dakikaya çıkar şimdi iki kilo alana kadar. Umarım beğenirsiniz videoyu.
Budur. Hunter Scar doksan sekiz son darbeyi vurdu. Sağ ol. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video için like atmayı, kanalımıza destek için abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.